Keyfsera Mutfağı'ndan merhaba. Bugün tek tencerede pişen, çok çeşitli malzemeye sahip, çok doyurucu ve çok besleyici harika bir ana yemek yapıyoruz. Etli bezelye yemeği. Kuşbaşı doğranmış eti çok iyi kızdırdığımız düdüklü tencereye alıyoruz ve sık sık karıştırarak kavuruyoruz. Bu kavurma aşamasında yağ ya da su ilavesi yapmıyoruz. Etler suyunu çektikten sonra zeytinyağını ve yemeklik doğradığımız soğan ekliyoruz. Soğan tamamen yumuşayana kadar karıştırarak kavuruyoruz. Ardından salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar ne demek? Salçanın kokusu birisi evinizin önünden geçerken burada birisi yemek pişiriyor olmalı, salça kokusu geliyor" diyeceği kadar yayılana kadar. Ardından domatesi ekleyip onu da kavuruyoruz. Soyup doğradığımız patates ve havuçla birlikte bezelyeyi de ilave ediyoruz. Bezelye çiğ bu arada, taze ya da dondurulmuş kullanabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra suyu ekleyip yine karıştırıyoruz. Suyu oda sıcaklığında ya da sıcak kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında kullanırsanız sadece ısınma süresi uzayacaktır. Sıcak kullanırsanız hemen kaynamaya başlayacaktır. Başka da bir etkisi olmaz. Kapağını açtıktan sonra tuzunu ekleyip karıştırıyoruz ve bir taşım daha kaynatıyoruz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını indirmediyseniz cep telefonunuza ücretsiz olarak indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.